Sabah saatlerinde Aydın'a gelen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, valilik makamında Vali Hüseyin Aksoy, AK Parti Aydın Milletvekilleri ve İl Sağlık Müdürü Osman Açıkgöz'le bir araya geldi.
Aydınlı hemşerilerim, değerli basın mensupları. Son dönemde ülkemizin Aydınlı hemşerilerim, değerli basın mensupları.
Daha sonra Bakan Koca açıklamalarda bulundu.
Son dönemde ülkemizin dört bir yanını dolaşarak sağlık hizmetlerimizi yerinde inceliyor, mevcut ihtiyaçları belirliyor, sağlık çalışanlarımızla ve vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Salgının gölgesinin üzerimizden kalkmasıyla milletimizle yeniden buluşuyoruz. Bugün de sağlık, hizmet ve yatırımlarımızın detaylı bir değerlendirilmesini yapmak üzere Efeler Diyarı Aydın'dayız. Rivayet odur ki Herodot Aydın için gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü demiştir. Aydın binlerce yıldır Anadolu medeniyetlerine ev sahipliği yapmış, tarımı, sanayisi ve turizmi ile hızla büyüyen bir ilimiz. Sağlık hizmetlerine yönelik ihtiyacı da aynı hızla artmakta. Çalışmalarımıza Sayın Valimizle görüşerek ve kapsamlı bir durum değerlendirmesi yaparak başladık. En önemli gündem maddelerimizden biri artan ihtiyacı karşılamaya yönelik sağlık yatırımlarımız oldu. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla Aydın sağlık alanında gücünü her geçen yıl artırdı. Aydın'ımız iki bin yirmi üç yılında bin üç yüz yataklı şehir hastanesine kavuşacaktır. En nitelikli sağlık hizmetinin sunulduğu ve ileri teknolojiyle donatılmış şehir hastanelerimizin kıymeti pandemi döneminde daha da fazla anlaşıldı. Şehir hastanemizin sağlayacağı kapasite artışı ve kalite Aydın'ı bölgenin sağlık üssü haline getirecektir.